Türkiye'nin en büyük şovmeni Mehmet Ali Erbil yanında.
Ay yayına girdik değil mi?
Evet.
Unutmuşum vallahi. Kaç aydır yayın yok bende.
Evet ama
Tık yok mu?
Tık yok.
dinlendim, bana bak iyi geldi.
Evet, iyi geldi vallahi.
İyi mi geldi bilmiyorum, kötü mü geldi, ne oldu?
<laughs>
İki hafta oldu mu sen hastalanalı? Ne oldu sana ya?
Evet, iki hafta oldu.
Biz hepimiz bir şeyler anlattık ama mesela nasıl, ne hissettin?
Ben dedim ki klima dedim beni vuruyor, klima klima dedim ki.
Dinleyin bakın.
Klimanın altında oturuyorum böyle devamlı. Ee, diyorum ki klimadan böyle bir kolum, insan kolu ağrıyınca tansiyonunu ölçtürür mü? E tabii ki ailede de çok doktor olunca e, birazcık da bilinçliyiz bu konularda. Sol koldan dolayı gittim hemen tansiyonumu ölçtürdüm. Kimse ölçtürmez. Aman bir kolum ağrıyor diye tansiyon ölçtüren çok nadirdir. Ölçtürdüm, bir baktım on yedi on bir. yüz yetmişe yüz on.
yüz on.
Dedim ki bu normal bir kol ağrısı değil.
Değil tabii.
Sonra göğsüme yayılmaya başlayınca dedim ki ben hemen hastaneye gidiyorum. Hemen şoförü aldım, beraber önün yanına oturdum gittim.
Aferin sen.
Allah'tan ki hani o güne kadar Kıbrıs'ta çok korkarız. Başımıza Kıbrıs'ta bir şey gelmesin, hastane yok, doktor yok diyor.
Ben, ben, ben biliyorsun.
Meğerse şimdi bir hastane açmışlar Yakın Doğu gibi.
Çok güzel. Üniversite hastanesi.
Üniversite hastanesi, böyle bir şey olamaz.
Helal olsun.
Yani Avrupa'da görmedim.
Ben annemle ilgili biliyorsun çok korkarım.
Orada mı gittiniz siz de?
Ee, yok bu hastane yoktu.
Ha.
Ee, başka bir yer vardı.
İki, iki yıldır var. Çok çok başarılılar.
Ama hocamın talebeleri bir acilde bir hastayı üç tane profesör bekler mi?
Evet.
Böyle bir şans bir de yani.
Maşallah.
Üç tane profesör ve üçü de kardiyolog.
Senin şansına.
Evet. Evet.
Üçü de kardiyolog.
Peki ne
Hocamın
Hemen anjiyo yaptılar.
oldu?
Hemen anjiyo yaptılar.
hemen anjiyo yaptılar. Allah'tan ki stent falan takmadılar değil mi hocam?
Gerekmedi. Ee, ben hemen o gece bilgilendim zaten. Ertesi günde anjiyosu geldi, gördüm.
Allah razı olsun. Seda hemen buldu hocamızı değil mi?
Sağ olsun. Ben
Ay canım hocamı yatağından mı kaldırdım? Gerçi o kadar az uyuyor ki o.
olsun olsun. Sen benim canımsın.
Artık kalbimi ona teslim ettim.
Vallahi onu hemen onu buldum.
Mehmet Ali, şimdi şöyle bir şey var. Mesela e, çocuk doktorları bir çocuğu büyütürler. Derken o evlenir, onun çocuk onun çocuklarına bakarlar. Toruna gelince emekli olurlar.
Bir de
Kadın doğumcular mesela bir anneyi doğurturlar. Onun kızı olur. Onu doğurturlar, sonra emekli olurlar. Benim bir özelliğim var. Ben Mehmet Ali babasının doktoruyum.
tabii.
Ah ne güzel.
Onu da acil ameliyat etmiştim.
Tabii.
on beş sene önce.
Tabii.
Çok büyük bir
Rahmetli on sene yaşadı o ki çok önemli bir ameliyattı.
evet aort yırtılmasıydı. on on iki saat süren bir ameliyattı. Bütün gece ameliyat etmiştik. İleride bir yaştı, kiloluydu, akciğerleri kötüydü ve çok başarılı olmuş.
Tabii kiloluydu.
Şimdi e, şimdi Mehmet Ali doktor oldum. Çocuklar doktor olursam emekli olacağım.
Allah.
Şimdi bu
<laughs> İnşallah.
<laughs>
konuyu biraz daha konuşacağım.
Bir on on beş sene daha çalışayım.
Aslında Mehmet Ali tam ne, ne yaşadı, ne oldu? Onları e, gözünün önünden film şeridi gibi neler geçti, nasıl hissetti de hayret Mehmet Ali şoförünü alıp çabuk gidiyor, hayret.
Herkes benden bütün hastalıkları bekler de kalp beklemezdi.
Hayret.
Ay şöyle Mehmet Ali gibi Mehmet Ali gibi bir haylaz böyle hemen itaat edip hastaneye gittiğine göre
Birazdan bunu alacağım hocam.
Ama ama
çok çok memnun oldum.
Değil mi?
herkes için bir bu örnek olsun yani.
Tabii örnek olsun diye söylüyorum ben de.
Şimdi herkese şifa olacak bir ses geliyor. Ee, uzman doktor Erol Can, kalp ve damar cerrahisi yoğun bakım sorumlusu.
Oo.
Bakın kalplere nasıl musikiyle dokunuyor, bir dinleyelim.
Yıllar. Teşekkürler. sekiz dokuz yıldan beri e, ney üflüyorum? Yaklaşık yirmi beş yıldan beri hastalarıma müzik terapisi uyguluyorum. Müzik terapisi hani nedir, ne değildir diye e, uzun bir e, şey gerekiyor ama ben ona bazen gönül terapisi diyorum. Çünkü uzun seanslar halinde yapmıyoruz. Günde bir iki defa on beş yirmişer dakika. Ama neyin sesi o kadar büyüleyici ki yani hastalarım ve çalışanlar, ben dahil e, tüm düşüncelerimizi, tüm e, gayelerimizi, tüm kahırlarımızı, üzüntülerimizi, problemlerimizi, hatta ağrılarımızı bile e, unutabiliyoruz. Az önce hastanemizde e, Mehmet Bey'e ney üflemiştim buraya gelmeden önce ve sordum yani neler hissettin, neler düşündün? Yani çocukluğumda diyor biz tarlaya giderdik, sapanla sürüyorduk. Orada bir ağaç vardır. Ağacın altında gölgede oturuyorduk. Bir testi vardı. Oradan su içiyorduk.